Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz bir süredir BCity'yi anlatmaya çalışıyoruz. Bilmeyenler için kısa bir tanım geçeceğim. Yaklaşık 7 ay önce girdik biz BCity'ye. Burada yazıdan resme dönüştürebileceğiniz, resimden avatar yapabileceğiniz, yazıya cevap verebilen ve yazıyı sese dönüştürebileceğiniz etkinlikleri olan yaklaşık 2 ay kadar sonra da kendi programını çıkartacak BCity ICO'yu açmıştı. Son aylarda da en büyük borsalarda listelenmesini bekliyoruz. Peki BCity'nin gelişimi nasıl oldu? BCity bu projeleri yaparken bir anda LBank borsasında listeledi 0.02 fiyatıyla. Bu listelemeden sonra borsaya açıldı ve LBank borsasına açıldığı zaman fiyatı bir anda 40 katına çıktı. 40 katına çıktıktan sonra da MEXC borsasında listelendi ve şu anda 0.50'lik fiyatıyla yaklaşık ön satışından yaklaşık 25 kat daha fazla fiyattan borsada satıcı buluyor. Bugünkü duyurumuz aslında size borsadan satılan BCity olayı değil. BCity ICO'da sattığı kripto paraları, hisselerini buyback yaparak toplayacak. Bu da şu demek. Yani ben sana ICO sürecinde sattım. Bunu geri bana bizim önereceğimiz bir fiyattan verebilirsin diye bir yer açacak BCity. Ve bunun yapmasının sebebi de borsa sürecinde listelendiği zaman insanlar bu sürece girdiği zaman insanlar satış sürecine giriyor, satıyor ve borsalarda bunun değeri düşüyor. BCity de kendi coin'in değerinin düşmesini istemiyor. Bu yüzden de sattığı ICO'dan sattığı coin'leri geri bize satın diyerek teklif verecek. Ve bu teklifin ne kadar olduğu önemli. Yani 0.1'den mesela sizden isteyebilir. Şu anda 0.5'te. Siz mesela paraya ihtiyacınız vardır. Bir şeyi bozmak istiyorsunuzdur. 0.01'den almışsınızdır. 0.1 sizin için 10 katıdır. Mesela 1000 dolar atmışsınızdır. 10 katı 10.000 dolara ben tamam diyorsanız şirkete satabileceksiniz. Buyback bu demek. Bu yeni duyuruydu arkadaşlar. Buyback başlayacak önümüzdeki zamanlarda ve buyback başladıktan sonra da stake'lerde sattığı BCity'leri şirket geri toplayacak. Çünkü bunlar borsada belirli derecede satış olduğu için BCity'nin değerinde düşüşe yol açıyor. BCity de sürekli yukarıya gitmeye çalışan bir şirket ve inanılmaz devam ediyorlar. Burada BCity'yi denemek isteyenler olursa buradan Telegram botu aracılığıyla deneyebilir. Buradan BCity AI'nin sitesine girerek de bakabilirler neler yaptılar, neler ettiler. Buradan ulaşabilirsiniz. Bütün linkleri ben aşağıya bırakacağım. Bakmak isteyenler bakabilir arkadaşlar. BCity'de buyback geliyor. Tekrar söylüyorum. Buyback geliyor. Buyback'in amacı da şu.
BCity sizin önceden aldığınız, 7 ay önce aldığınız ya da önceden aldığınız kripto para birimlerini tekrar bana verin diyor. Karıyla birlikte bana verin diyor. Çünkü borsada bir şeylerin yükselmesi gerekirken sen onu borsaya attığında satış fazla olduğunda BICITY'nin değerini düşürüyor diyor. Bu yüzden bunu fiyatıyla birlikte ben satın almak istiyorum diyor. Hisse toplama denir buna. Normal şirketler de yapar buyback. Bu geri alım demek. Anlatabiliyor muyum? Yani hisseli şirketin mesela sen hissesini dağıtmışsındır. Geri almak istiyorsundur ve girersin abi, geri hisseleri toplarsın ve onu makul bir fiyattan toplamaya çalışırsın ve bunu topladığın zaman şirketin büyük bölümü yine sana geçmiş olur. Bunu toplamaya çalışıyorlar. Bilginiz olsun. Şuradan roadmap'i de bir kontrol edelim hep birlikte. Arkadaşlar bakın BICITY'nin roadmap'inde şu var. Şimdi LBank'te listeledi, MEXC'de listeledi. Şimdi en büyük borsalardan ilk 10 borsa arasından bak. İlk 10 borsa arasından birinde 16 gün içerisinde listeliyor. BICITY ilk 10 borsa arasından ilk 10 borsa arasından birinden 16 gün sonra listeleyecek. Bu üçüncü listeleme olacak ve bütün borsalarda listelerine kadar bu durum devam edecek BICITY tarafında. Ben şunu istiyor. Mesela 0.5'te şu anda. Sen diyorsun ki abi bak benim elimdeki BICITY'leri ben 0.1'den vermek istiyorum diyorsun. Niye? Paraya ihtiyacım var. İşte bir yerlerden ne bileyim haczim var. Bir yerlere borcum var. Bazı giderlerim var. Bunları ödeyemedin. Bunları paraya çevirmek istiyorsun. Kaç katıyla? 10 katıyla. Senin mesela attığın para ne? 100 dolar, 1000 dolar sana ilaç oluyor mesela. Sen o 1000 doları buraya girip bozdurabileceksin. BICITY kendi alabilecek yani bunu. Sen borsaya atmadan bunu direkt BICITY'ye satıp parasını alabileceksin. Yakın bir zamanda bilginiz olsun. BICITY arkadaşlar, BICITY gayet iyi gidiyor. Yani bunda bizim bu piyasa düşüşünde bile, bakın burada piyasa düşüşlerini görebilirsiniz. Piyasa düşüşlerinde bile ilaç olmuş durumda. Çünkü herkes şunu görüyor. Piyasalar düşüyor ama BICITY gerçekten kendini toplayarak, ileriye bakarak ve her zaman insanların haklarını, yatırımlarını korumaya çalışarak bir yere yürümek istiyor. Bunu nasıl gördük biz? Şimdi normalde bir ICO projesi düşünün. Ya bir ICO projesi ne olur? ICO projesi çıkar abi. Çıktığı zaman borsadan satış gelir, satış gelir, satış gelir. Yerin dibine girer o ICO projesi ve bir daha yukarıya doğru kalkamaz. Biz BICITY'de ne gördük? LBank'te listelendiği zaman 40x yaptı abi. 40x yapmasının sebebi de bu coin'in gerçek değerinin aslında 1 milyar doların üstünde olması.
Bize sattığı değer çok daha düşüktü. Aslında gerçek değeri 1 milyar doların üzerindeydi. Biz de bir hisse almış olduk. Böyle düşünüyoruz. Yani buyback için sadece arkadaşlar, buyback için sadece ihtiyacı olanlar değerlendirsin bence. Daha sonrası Eylül'ü beklesin. Benim temennim o. Tabii ki de hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Burada bilgi veriyoruz. Biz zaten al alma bir şey demiyoruz. O geçmişte olmuş bir şey. Geçmişte olmuş bir şey. İşte şimdi 40x'lere, 80x'lere yürüyor. Belki 100x'lere, belki 1000x'lere yürüyecek. Bunu hep birlikte göreceğiz. Sizinle birlikte test edeceğiz. 2024'ün son çeyreğinde, yani Ekim, Kasım, Aralık ayında en büyük borsalarda listelenmesi bekleniyor BICITY'nin. Bilginiz olsun. Ve BICITY'nin sizden buyback'le bir şeyler almaya çalışması da yani şunu gösteriyor. Benim coinlerimi ver, benim coinlerim zaten değerlenecek. Benim senden aldığım para da zaten kar olarak bize geçmiş olacak gibi gösteriyor. Biz öyle düşünüyoruz. İhtiyacınız olduğu kadar yapabilirsiniz. İhtiyacınız olduğu kadar satabilirsiniz. Onun haricinde BICITY ile ilgili arkadaşlar hala ön satış da devam ediyor. Bu ön satışa katılmak isteyenler için aşağıda link bırakacağım. Bakmak isteyenler bakabilir. Şimdi birkaç konuya daha değinip bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi LUNC fiyatı 4.089'a indi. İlk defa bizim aldığımız seviyelerin altına indi. Şimdi insanlar bunu yanlış okuyor olabilir ama LUNC'da inanılmaz bir şekilde inanılmaz bir yükseliş gelecek. İnanılmaz bir yükseliş gelecek. Ne zamana kadar? Kasım'a kadar. Bizim bu düşüncemiz şu şekilde. LUNC'la ilgili şu şekilde. Biz bazı coinlerin inanılmaz bir şekilde patlayacağını düşünüyoruz ve boğayı getireceğini düşünüyoruz. Burada gördüğünüz 4.08'den videosunu çektiğim LUNC'u Kasım ayından sonra çok çok acayip yerlerde görebilirsiniz. Bunu da şimdiden söylemiş olayım. Bu arada LUNC'un 4.7 milyar dolarlık borcu bazı kesimler tarafından ödendi. Bilginiz olsun. Ve yönetimde bıraktırıldı. LUNC şu anda kendi serbest bir coin olarak devam ediyor hayatına. Şimdi Toncoin hakkında da şunu söyleyeceğim size. Biliyorsunuz arkadaşlar, bak Notcoin'de şu dalga yaşanmıştı. Biz ikinci bir dalgayı kaybetmek istemiyoruz açıkçası. O yüzden de bunu anlatmak istiyorum. Şimdi ne bu? Şubat 26 arkadaşlar. Şubat 26'da 2 dolar olan Toncoin şu anda Haziran'da işte 7 dolar, 6.87 7 dolar civarında devam ediyor. Bu yaklaşık 3,5-4 kata tekabül ediyor. Bunun nedeni Notcoin. Notcoin'in burada oluşturduğu hacim, ton zincirinin bu şekilde büyümesi. Bizim anlatmaya çalıştığımız şey şu. Şimdi Hamster Kombat diye bir oyun var. Bu oyun 150 milyon kişiye ulaşmış.
YouTube hesapları 27 milyon kişi, Telegram hesapları 30 milyon kişi ve bu Toncoin ağında girdiği zaman, Toncoin ağına girdiği zaman bu hamsterlar, Yes coin'ler, Bloom'lar bilmem neler, bu Toncoin zincirinde bir hacim oluşturacak. Bu hacimde piyasa değerine etki edecek diye düşünüyoruz. Bizim ortalama düşündüğümüz Toncoin için piyasa hedefi 1000 lira civarında arkadaşlar. Yani 33 dolar civarında bir piyasası görebiliriz. Yani 4x yapabilir diye düşünüyoruz Toncoin'in. Bu şekilde de size anlatmak istedik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.